Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni miniş evimi tanıtacağım. Evet. Pek fazla miniş evime hiç benzemiyor ama. Neyse. Kitaplıktan yaptım miniş evimi. Şöyle. Burada tezgah var. Kitaplıktan yaptım. Burada taştan bir çikolata. Evet. Şöyle. Burada bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Eğer biliyorsunuz tabii ki de. Burada dondurma külahı var. Tabii ben minişlerim için bardak yapıyorum. Birazcık boyut olarak büyük. Ama neyse. Evet. Böyle Doritos cipsler var. Eğer vaktim olursa da sizlere yapımını gösteririm. Evet arkadaşlar, bu da böyle süsten meyveler var. Şöyle. Şöyle de bir tabak, meyve tabağı var arkadaşlar. Evet. Diğer kısma geçiyoruz. Evet, burada çay seti var. Şöyle. Bunu ben 5 liraya aldım arkadaşlar. Bence çok ucuz. Şöyle. Bunlar arkadaşlar bir de porselen. Evet, böyle hamurdan pasta yaptım arkadaşlar. Tabii kurudu, taş gibi oldu. Şöyle de bir dantelden örtü yaptım. Bu da miniş. Anne miniş. Şöyle kedi. Bu koltuk olarak süs koltuk ama minişlerim için daha güzel koltuk. Diğer kısma geçtiğimizde böyle baba miniş var arkadaşlar. Burada yatıyor. Bunu da ben kumaştan yaptım bu örtüyü. Evet. Ve sünger. Evet. Burada abla miniş var. Şöyle. Dantelden yaptım yine örtüsünü. Ve böyle bir yatağı var. Evet. Diğer kısma geçtiğimizde ise burada hayvanlar var arkadaşlar. Bunlar tavşan. İki tane tavşan. Pek fazla durmuyor. Yuvarlak olduğu için sallanıyor. Olamaz, düştüm. Evet, böyle anne miniş var. Ay, anne miniş diyorum. Anne tavşan var. Burada da bebek tavşan var. Zaten yapraktan bezi var arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde kumaştan yaptım.
Şöyle koyalım. Burada da Tom var. Burada ise arkadaşlar görüyorsunuz ki Coca-Cola şeyinden verdiler. Bana hediye ettiler. Şöyle kutup ayısı. Burada kalem, kitap vesaire öyle şeyler var arkadaşlar. Şöyle de raf var. Burada toz bezinden yaptım arkadaşlar. Bu örtüyü, yatak örtüsünü. Yine aynı şekilde şöyle tıkır düşmüş. Yine aynı şekilde bu yataktan. Bu da abiminmiş. Aynı şekilde sünger. Evet, diğer bir kısma geçtiğimizde yukarı bölüme geçiyoruz. Burada kurbağa miniş var. Bunu ben dün aldım. 6 liraya. Tanesi 6 lira. Dantelden yaptım. Ve dantelden örtü yaptım ve kitap. Burada da bir dolap. Gardırop yani. Burada yine arkadaşlar miniş var. Bu da böyle köpek kedi çok benziyor. Ama ben bunu köpek diyorum arkadaşlar. Böyle sakız kutusundan yaptım. Ve örtüyü de bebek şapkasından yaptım. Burada oyuncak var yine aynı şekilde. Burada da böyle top var. Tanesini 25 kuruşa aldım. Burada aynı şekilde stickerlar var. Burada arkadaşlar bu da benim tatlı bir maymun var arkadaşlar. Şurada kalp var arkadaşlar. Çok şeker ya. Çok seviyorum bu minişi. Bu da aynı şekilde süngerden. Burada bu da yoyo. Yoyo arkadaşlar ama nasıl oynanacağını biliyorum ama bozdum. Evet. Bu da böyle oyuncak yumurtasından çıkan bir araba. Burada da aynı şekilde araba. Şöyle de oyuncak torbası. Şurada arkadaşlar araba var. Pek fazla göstermek istemiyorum çünkü çok çirkin. Evet. Burada yine aynı şekilde oyuncak yumurtasından çıkan böyle bir oyuncak. Zıplıyor diyorlar ama hiç zıplıyor gibi değil. Hiç zıplamıyor. Neyse, zamanımızı buna harcamayalım. Burada anahtar süsü var. Burada da hediye edilen bir tavşan. Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde top.
Bu da arkadaşlar şöyle örtü. Bunu da aynı kumaştan yaptım. Bu da arkadaşlar böyle, hep arkadaşlar diyorum. Bu da miniş. Şöyle silgi. Sünger. Evet. Kısaca anlattım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.